Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık örgülerimizde, yeleklerimizde kullanabileceğimiz delikli bir model çalışacağız. Bunun için ben 40 ilmek attım bu göstermelik olacağı için. İki sırada ters örgü ördüm arkadaşlar. İlmek atmayı ve ters örgü örmeyi örgüye yeni başlayanlar video serim var kanalımda. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyoruz her zaman. 2, 3 tane ters yapmak istiyorum ben. Bu orta kalınlıkta bir ipim ve 4 numara şişimle yapıyorum. 3 tane ters ördüm. 1, 2, 3, pardon, 3. örmeyecektim. 3 tane ters ördüm, 2 tane düz ördüm. 3. ile 4.'yü soldan sağa doğru toparlıyorum. İkisini bir aldım. Üzerine dolayıp ilmek attım. Bir tane düz örgü ördüm. Tekrar üzerine ilmek attım. Bu sefer sağdan sola doğru 2 ilmeği toparlıyoruz. Bir çıkartıyoruz. Bir düzümüz oldu. Bu ikinci düzümüz ve üçüncü düzümüz oldu. Şimdi tekrar 3 adet ters örgü örüyoruz. 3 adet ters örgü ördük. Tekrar ipimizi arkaya attık. 1, 2 adet düz örüyoruz. 3. ve 4. düzü soldan sağa doğru ikisini birlikte alıp tek ilmek çıkartıyoruz. Tekrar ilmek atıyoruz, başına doluyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar ilmek atıyoruz. Bu sefer sağdan sola doğru toparlıyoruz. İkisini bir alıp tek bir tane ilmek çıkartıyoruz. Bu birinci düzümüz oldu. İkinci düz ve 3 adet düz örmüş olduk. Şimdi ara örneğimize geldik. Arada üçer adet ters örgü örüyoruz. Modellerimizin arası olmuş oluyor. Tekrar ipi arkaya atıyorum. 2 adet düz örüyorum. Üçüncü ile dördüncüyü soldan sağa doğru ikisini bir alıyorum ve tek ilmek çıkartıyorum.
Başına doluyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başına doluyorum. Bu sefer sağdan sola doğru ikisini bir toparlıyorum ve tek bir tane ilmek olmasını sağlıyorum. Birinci düzümüz oldu. İkinci düzümüz. Üçüncü düzümüz. Burada 4 ilmek kaldı. Bu 4 ilmeği modelimizin arası olmuş oluyor. Ters olarak örüyoruz. Şimdi modelimizin arkasında tamamen ters örgü öreceğim. Arkası tamamen ters, ipi bende olacak. Arkası tamamen ters örgü örülecek baştan sona. Şimdi arkasından bir sıra gittim tersine. Yine ön tarafına geldik. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenarda 3 tane ters örgümüz vardı. 3 adet ters örgü örüyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Bir tane düz örgü örüyoruz. Modelimize devam ediyoruz. Bir tane ördükten sonra 2 ile 3'ü soldan sağa doğru toparlıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyoruz. Şişimin üstüne doluyoruz. İlk başta bir tane ilmeğimiz vardı. İlmek attık sağdan soldan 3 oldu. Şimdi 5 oluyor ilmek attığımızda. Bunları düz örgü örüyoruz. Modelimizi önden düz örüyoruz. Tekrar ilmek atıyoruz, başına doluyoruz. Sağdan sola doğru ikisini birlikte alıyoruz. Ve bu kenarımızda bir tane düz ilmeğimiz kaldı. Onu da düz olarak örüyoruz. Ve ortada modelimizi ayıran 3 tane ters ilmeğimiz var. Onları üçünü ters olarak örüyoruz. Şimdi biraz ilerleyince daha çok ortaya çıkmış olacak model. İpimizi arkaya atıyoruz. Bir adet düz örüyoruz. Bu modelimizin ikinci sırası. Soldan sağa doğru ikisini bir alıyoruz. Bir tane ilmek olmuş oluyor, çıkartıyoruz, toparlamış oluyoruz. Bir tane ilmek atıyoruz, başına doluyoruz. Ve şu ortadaki 3 ilmeğimizi az önce ilmek atmıştık. Örüyoruz. Bu bizim başına doladıklarımızla birlikte ortada toplam 5 adet olmuş oluyor bununla birlikte. Sağdan sola doğru toparlıyoruz. 2 ilmeği alıyoruz, tek ilmek çıkartıyoruz ve kenarda bir tane düz var. Onu örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ara ilmeklerimizi örüyoruz. 3 tane ters ilmeğimiz var arada modelimizi ayırmak için.
Tekrar bir tane düzümüzü örüyoruz. Soldan sağa doğru 2 ilmekten bir ilmek çıkartıyoruz. Başına doluyoruz. Bu ortadaki 3 tane ters ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizi hep ters örgü olarak örüyoruz. 3 tane ördük. Başına doladık. Sağdan sola doğru 2 ilmeği alıyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyoruz ve sondaki bir ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi aradaki ters örgülere geldik. Şimdi arkasını tekrar ters öreceğim arkadaşlar. Arkasında başka işlem yok yani. Ters örgü var sadece. İkinci sıramızı tamamlamış olduk. Model biraz ilerleyince daha net anlamış olacaksınız. Şimdi modelimizin 3. sırasına geldik. Büyük ihtimal bu model 3. sırada bitmiş olacak. Örmeden alıyoruz. Kenardaki 3 tane ters ilmeğimizi örüyoruz ilk başta. Şimdi bakın. Bir soldan sağa burada topladık. İkinci burada topladık. Şimdi üçüncüyü topluyoruz ve yani toplayacak ilmeğimiz kalmıyor. Örnekte bu 3 sıradan oluşmuş oluyor. 2 tane düzü soldan sağa toparlıyorum. 2 ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Üzerine doluyorum. Ortada ilmek attığımız için 5 ilmeğimiz var. Şu anda 7 ilmeğimiz olacak başına doladığımla birlikte. O 5 ilmeği düz olarak örüyoruz. 5 ilmeği düz olarak ördüm. Başına doladım. Sağdan sola doğru bu iki tane kalan düz ilmeğimizi toparlıyoruz. İkisini bir alıyoruz ve bir tane çıkartıyoruz. Ve ara örneğimiz, ara modelimizi yapıyoruz. 3 tane ters var. Modelleri ayırmak için yani. Bunların arasına 3 tane ters yapıyoruz ayırmak için. Desenleri birbirinden. Yine ikisini bir alıyoruz. Bir tane çıkartıyoruz. Başına doluyoruz. Bir tane ilmek atmış oluyoruz. Bu ortadaki 5 tane düzü örüyoruz. Düz olarak örüyoruz. İpimiz arkada olacak şekilde.
Tekrar başına doluyoruz. Sağdan sola doğru en son kalan 2 adet düzümüzü toparlayıp ikisini bir alıp tek bir tane ilmek çıkartıyoruz ve bu aradaki 3 tane ters ilmeğimizi örüyoruz. 2 tane düzüm var bakın. Soldan sağa doğru ikisini bir alıyorum. Bir tane çıkartıyorum. Bir tane başına doluyorum, ilmek atmış oluyorum. Ve ortadaki 5 tane düzü örüyorum. 5 düzü ördükten sonra başına doluyorum. Tekrar ilmek atmış oluyorum. Kenarda 2 tane düzüm kalmıştı. Onları ikisini bir alıp bir tane çıkartıyorum ve kenardaki o 4 tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Modelimizde 3 sıra çıkmış olduk. Arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ters örgü yapıyoruz. İpimiz önde oluyor. Ben arkayı örüp tekrar geliyorum. Şimdi arkadaşlar 3 sırada modelimiz bitmiş oldu. Şimdi ikinci modele başlayacağız. İkinci modeli de bunun üzerine hemen devam ettireceğiz. 3 tane delik oldu. 3 sırada birinci modelimiz bitmiş oldu. İkinci modelimize başlarken ilk baştaki yaptığımız sırayı tekrarlıyoruz. Kenardaki 3 tane tersimizi örüyoruz. İpimizi arkaya atıp düz örgü örüyoruz. 1, 2 tane düz örgü örüyoruz. 3 ile 4'ü toparlıyoruz. Bu ortadaki düz ilmek her zaman aynı şekilde devam edecek. Soldan sağa doğru 3 ile 4'ü ikisini bir alıyoruz. Bir tane ilmek atıyorum. Ortadaki tek olan düzü örüyorum. Bir tane daha ilmek atıyorum. Sağdan sola doğru iki ilmeğimizi toparlayıp tek bir ilmek. Yani üzerine bir tane daha model yapıyoruz. Aynı şekilde bu böyle V şeklinde devam ediyor. Ortadaki 3 tane ters ilmeğimi örüyorum.
Tekrar bir iki tane düz ilmek örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi soldan sağa doğru bu şekilde ikisini bir alıyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. Kalmış oluyor. Üzerine doluyorum ve ortadaki düz ilmek aynı şekilde devam edecek. Ortadaki düzün etrafına yapıyoruz yine yani. Tekrar doluyorum. Bu sefer sağdan sola doğru toparlıyorum. İkisini bir alıp bir tane ilmek çıkartıyorum ve kenarda iki tane düzü örüyorum. Modellerimizin ortasında üçer tane ters ilmek var. Onları her zaman ters şekilde örüyoruz. Modelimiz belirgin olsun diye. Tekrar iki adet düz örüyorum. 3 ile 4'ü soldan sağa doğru toparlıyorum. İkisini bir alıp bir tane ilmek çıkartıyorum. Başına dolayıp ilmek atmış oluyorum. Ortadaki bir tane düz ilmeği örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu sefer sağdan sola doğru toparlıyorum. İkisini bir alıp bir tane çıkartıyorum ve kenarda iki tane düz ilmeğimiz var. Onları örüyoruz. Sonra bu ara modelimiz olan ters örgüyü örüyoruz. Bu şekilde. Birinci modelimiz bitti. İkinci modelimize başladık tekrar. Şimdi arkadan tekrar ters örgümü ördüm. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasına geldik. Kenardaki 3 tane ters örgüyü örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bir tane düz örgü örüyorum. Bir tane düz örgüden sonra 2 ile 3'ü soldan sağa doğru toparlıyorum. İkisini bir alıp bir tane ilmek çıkartıyorum. Başına doluyorum. Az önce ilmek atmıştık. 3 tane oldu yani ilmek attığımızda. Bu ilmek attığımızla birlikte 5 ilmek olmuş oluyor ortada.
4, bir de bunu ilmek atıyoruz. 5 ilmek olmuş oluyor. 2 ilmeğimizi sağdan sola doğru toparlıyoruz. İkisini bir alıyoruz ve tek bir tane ilmek çıkartıyoruz. Kenardaki bir tane düzümüzü de örüyoruz. Bu ortada 3 tane ters gidecek hep arkadaşlar. Ters örgü. Modelleri birbirinden ayırmak için daha muntazam ve düzgün olsun diye. Tekrar ikinci modelimize başlıyoruz. Bir tane düz ördük. Soldan sağa doğru toparladık. İkisini bir aldık. Bir tane çıkardık. Bir tane başına doladık. Ve ilmekleri düz örüyoruz görüldüğü gibi. Başına doladık. Sağdan sola doğru aldık. Tekrar toparladık. Kenarda bir tane düz ilmeğimiz kaldı. Onu düz örgü örüyoruz. Aradaki 3 tane ters örgümüzü örüyoruz. Bir tane düz örgü örüyoruz. İkinciyi ve üçüncüyü soldan sağa doğru toparlıyoruz. Bir tane başına doluyoruz. Düz örmeye devam ediyoruz diğer ilmekleri. Bir tane başına doluyoruz. Sağdan sola doğru toparlıyoruz. Bir tane düz örgümüz kaldı. Onu örüyoruz, düz ilmeğimizi ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi ikinci modelimizin üçüncü sırasına geldik arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğimizin üçüncü sırasına başlıyoruz. Bu sırayı da çıktıktan sonra iki tane modelimiz bitmiş olacak. 3 tane ters örüyoruz en baştakini. Bu sefer bir ve ikinciyi toparlıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Her seferinde birer tane kaydırmış oluyoruz. Başına bir tane doluyoruz ve ortadaki düzleri örüyoruz. Düz örgü örüyoruz. İpimiz arkada olacak. Başına doluyoruz. Sağdan sola doğru. Toplama şeklimiz çok önemli. Burayı soldan sağa doğru, burayı sağdan sola doğru toplamamız gerekiyor ki muntazam düzgün dursun. Diğer türlü çapraz olur.
Onlara çok dikkat edelim. Ortadaki 3 ilmeğimizi örüyorum, ters ilmeğimizi. Soldan sağa doğru 2 ilmeği toparlıyorum. Tek ilmek olarak çıkartıyorum. Başına doluyorum, bir ilmek atıyorum. Ve düzleri görüldüğü gibi örüyorum geri kalanını. Başına doluyorum. Sağdan sola doğru toparlıyorum. İkisini bir alıp çıkartıyorum. Ortadaki 3 tane ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi ipimi arkaya atıp soldan sağa doğru toparlıyorum. İkisini bir alıp bir tane ilmek çıkartıyorum. Başına doluyorum. Ortadaki şu düzleri örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Sağdan sola doğru toparlıyorum. Ve kenardaki ters ilmeklerimizi örüyoruz. İki tane modelimiz bitmiş oldu şu anda. Üst üste iki tane model yapmış olduk. Ben biraz daha örüp size tekrar tarif edeceğim. Şimdi arkadaşlar 4 tane model yapmış oldum. 40 ilmek attım. Ona da 3 tane model denk geldi. Araları 3'er tane ters ilmek var. Ona göre de kendiniz yapacağınız şeye göre de ayarlayabilirsiniz. En baştan beri tarif ettiğim gibi bundan sonra da mesela 5.'ye tekrar aynı şekilde 3 tane düz örüyoruz. Kenarda ters örgü örüyoruz. 2 tane düz örüyoruz. Soldan sağa doğru şu iki ilmeği toparlayıp ortadaki düzümüz her zaman devam edecek. Onun önüne ve arkasına birer ilmek atıyoruz arkadaşlar. Şurası. Şurası olmuş oluyor. Atıyoruz ve bu ikinci düzümüzü de bu tarafa giderken de sağdan sola doğru toparlıyoruz. Bu yani tekrar başlayacağımız model için. Ben size göstermelik olarak bu kadar yaptım. Bence bu çok güzel ve kullanışlı. Bundan bir sürü yelekler, bebek modelleri, küçük kısa hırkalar, şallar yapabilirsiniz.
Çok güzel, kullanışlı ve çok da şık duruyor arkadaşlar modelimiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler diliyorum.